Değdirdim. Uuu. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hypixel Bedwars'a yeni bir eşya gelmiş. Bugün onu deneyeceğiz. Ninja bıçakları vardır yani, bilirsiniz, böyle fıçık fıçık atılır. Onu deneyeceğiz. Efsane bir eşya. Hadi girelim, deneyelim. Oyunumuz başlıyor ve şimdi kardeşlerim yan tarafa doğru gideyim. Komşumu falan bitireyim. Ondan sonra oyunumu toparladıktan sonra alırım o ninja eşyasını. Çünkü item birazcık pahalı. Kalkıp da şimdi yirmi dört demiri pat diye o eşyaya vermeyelim. Birazcık üzülebiliriz çünkü bloklarımız falan yok. Bir şeyimiz yok, itemimiz yok. O itemi sırf almak için değil, böyle taktiksel kullanımlarına falan bakacağız arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımızı izleyenlerin de yüzde ellisi izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Onlar da abone olsun ki yüz bine doğru çıkar. Adam da düştü, ben de düştüm. Yani hiçbir şey anlamadım ne, ne olduğunu. Hiçbir şey anlamadım ya. Hiçbir şey anlamadım. Sıfır anlam. Sıfır anlam yani. He, şey kapatmış. Endstone kapatmış reis. Kapatırsın tabi, Endstone kapatırsın. Kapatırsın tabi, Endstone kapat. Kapat Endstone, evet. Şöyle ulan. Evet, şöyle yapalım bari de. Gelelim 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 gelelim. Eh, gitti, tamamdır, bunu da aldık. Bunu da hemen şuradan şöyle bir yaptık. Bum bum, gel spawn ol. Spawn ol, spawn ol, spawn ol, spawn ol. İşte bu kadar, oh be. Ne, ben de mi kırıldım? Eh. Beklenen haber gerçekleşti o zaman. Birazcık tryhard oynamaya başlarım. İtemimiz burada. Rotating Items tarafında ninja bıçaklarımızı alıyoruz arkadaşlar. Şöyle ikinci suratı da alayım. Gerektiği zaman kullanırım. Birazcık kendimi böyle sağlamlaştırayım. Gerektiği zaman kullanmaya çalışacağım elimden geldiğince arkadaşlar. Kırmızı orayı yıktı geçti değil mi? Oradan bana da gelebilir şimdi ama önemli değil. Öyle bir de konuşamadım. Ben buradan gideyim en iyisi. Koruma keskinlik falan basarız. Birazcık sakinleşiriz. Ondan sonra artık denemeye başlarız itemlerimizi arkadaşlar. Buradan ben Aqua'ya da gideyim. Aqua'yı da kırayım o zaman. Aqua'yı falan da kıralım. Hop. Aa, Aqua kırıkmış zaten. <laughs> Aqua'yı da geleyim kırayım. Aqua'yı falan şöyle yapayım böyle yapayım dedim ya. Aqua zaten kırıkmış. Buradan alabiliyoruz mu daha? Of, alabiliyoruz. on iki tane bıçağımı aldım şimdi. Bir saniye daha durun. Daha durun. Daha bir sürü alabiliriz. Bir sürü alabiliriz ve bunlardan bir sürü kullanabiliriz arkadaşlar. O yüzden doğru kullanım şekillerine bakmaya çalışacağım elimden geldiğince. Acaba kaç kalp kaç kalp götürecek ve ne kadar faydalı bir eşya olacak bilmiyorum. Uzaktan uzağa uzaktan uzağa atabilir miyim acaba? Uzaktan uzağa atabilir miyim? Ben buradan kullanabiliyor muyum? Hızı ne kadarmış? Evet, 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 evet kullanabiliyoruz, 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 kullanabiliyoruz. Oy, o da almış, o da bana attı. O da bana attı. İkimiz aynı anda kullanmaya çalıştık. Abo.
Abo abo abo. <laughs> Oğlum ne oldu? O attı bana, ben attım onu. O attı bana, ben attım onu. Baktım olacağı yok, kılıcı çektim en sonunda. Vallahi fenaydı arkadaşlar, çok güzeldi. <laughs> Fıçık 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 fıçık. Çok iyiydi. Ne bakıyorsun oradan? Ateş topu atacak değil mi arkamızdan? Galiba, bilmiyorum, emin değilim. Bu arada tutturması da biraz zor. Onu da söyleyeyim. Bir e, recoil'i var yani, bir mermi gidişi gibi bir gidiş var. Güzel. Ben bundan otuz beş kırk tane falan alıp rakipleri patır patır atsam acaba nasıl olur ya? Güzel olur mu acaba? Dur, geliyor mu? Geliyor galiba, dur. Geliyor geliyor geliyor. Yaklaşsın iyice. Burada atarım ben. Pat. Pat. Pat pat pat. Oy oy. Uuu. İyi değdirdim. Çok iyi değdirdim. Ninja bıçağı efsaneymiş. Oğlum çok iyi. Harika bir şey bu. Woo. Dostlarım, kardeşlerim, ikinci partla karşınızdayım. Şimdi ilk partta bayağı güzel kullanımını iki defa yaptık, gösterdik. Çok da iyi oldu ve efsane oldu. Hemen yan tarafa doğru geçeyim. Birazcık daha komşum momşum bitireyim ve daha fazla ninja bıçağını denemeye çalışacağım elimden geldiğince. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımızı izleyenlerin de yüz elli izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Efsane bir item, bir çok beğendim, çok sevdim ve benim haricimde alan da varmış. Onu da öğrenmiş oldum. İzleyicim söyledi bana bunu, Eren söyledi. Abi dedi bak böyle böyle bir eşya var dedi. İstersen al kullan dedi. Hypixel'de. Dedim abim olur, kullanırız. Dedim nerede eşya dedi. Aa bak dedi, abi burada dedi. Screenshot attı bana Discord'dan. Dedim ki abim olur kullanırız abim. Sen ne bakıyorsun bana ya orada? Şuradan gel. Şöyle bir gelelim. İşte bu açığını yakaladık. Açığını yakaladık. Evet işte bu. Açığını yakaladığımız anda almaya çalışıyoruz. Geldin mi? Geldin. Nereye gidiyorsun dayı? Buradayım bak, gördün mü? Yes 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 yes. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Hadi bakalım aldık burayı. Şimdi. Şimdi bir dakika bir dakika bir dakika. Öyle hemen bir şey yapmayalım, coşmayalım. Burada bir demirler falan biriksin. Birazcık daha böyle e, sağlam bir oyun sunabileceğimiz anda alalım o bıçaklarımızı. sekiz on on iki belki yirmi yirmi beş tane alabiliriz. Hiç belli olmaz, yaparız yani. Bol bol o bıçaklardan alacağız. Ninja bıçağının atımını kullanacağız arkadaşlar. Setimi aldım. Ninja bıçaklarının olduğu yere geldim. sekiz tane ninja bıçağı aldım. Üstüne geldim bir de buradan. Bunu yaptım. Harika. Şimdi bir dakika. Yapmamız gereken bir ödevimiz daha var. Ödevini yapan çalışkan öğrenciler gibi olalım arkadaşlar. Hatta on iki tane alayım da öyle gideyim merkeze. <laughs> on iki tane de öyle gideyim merkeze arkadaşlar. Merkezde en azından böyle sekiz on tane malzemeyi de alır. Hem mobil eşyası e, alırız, yani kaçma eşyası alırız. Ender Pearl falan alırız. Hem de bir yandan ninja bıçaklarımız olur. Şimdi buradan üçer tane alalım. Yukarıda çıkar ikişer tane alırız on. Set artı Ender Pearl alırız. Daha tatlı olur mu bizim için? Vallahi olur. Döndüğümüzde birazcık daha bıçak alırız falan filan. İşte böyle bu bıçağın doğru kullanımı, hatta full bıçakla P V P yapmaya challenge yapacağım. Challenge yapayım mı kendime? Vallahi güzel olur ha. Harbiden bir challenge koyalım kendimize ya. Hadi bakalım, full bıçakla birini almaya çalışacağım. Full ninja bıçağıyla.
Ninja bıçağıyla birini almaya çalışacağız. Ulan yılbaşı ağacı koymuşsunuz, eyvallah teşekkür ederiz de. <laughs> Bir önümüzden bir çekilin. Heh. Şimdi bir saniye kardeşlerim. Geldik buraya. Ninja bıçağı alınabilir bir eşya bu arada. Son zamanlarda gelen en mantıklı güncellemelerden biri olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bunu samimi söylüyorum. Şöyle e, yirmi dört, yirmi dört, kırk sekiz, yirmi tane aldım ben bundan abi. Tamamdır, bayağı tatlı oldu. Şimdi koruma iki olup buradan da rakiplerimizi almaya gidelim. Kırmızı mı geliyor bana? Gelsin tamam, ben koruma iki yapayım da o ara kırmızı gelsin abi. Problem değil. Koruma ikiyi yapayım ben şuradan. Ee, bir saniye şöyle yaptım koruma ikiyi. Ee, oradan bana mı gideceksin sen kanka? Bana gerçekten gitmeyi planlıyor musun ya? Hemen umurumda değil. <laughs> Ben de gidip kırmızıyı kıracağım. <laughs> Burayı şey sanıyor galiba kendini. Böyle üst düzey bir Bedwars oyuncusu sanıyor galiba kendini. Kankacığım bed trade yapmak için öncelikle ne yapacaksın biliyor musun? Bak böyle yapacaksın. Hadi bakalım. O yirmi sekiz tane olmuş. Çok iyi. yirmi sekiz tane ninja bıçağım var benim şu anda. Birisiyle bu şekilde kapışmam lazım. Buradan atabilir miyim lan? Ah. Değiyor mu acaba? Değiyor, değiyor, değiyor. Bir dakika dur. Bu düşürebilir miyim ya? Dümdüz gidiyor. Dümdüz gidiyor. Birini düşürebilir miyim ki acaba? Dur dur bir dakika bir dakika. Dümdüz ve ağırdan gidiyor böyle. Çok ağır ağır gidiyor. Dümdüz gidiyor. Dur bakayım. Şuna sarıya falan bir yapayım ya. Dur bir dakika dur. Ne yapıyor? God Bridge mi yapacak o? Ne yapacak? Ya oğlum ya. Ya oğlum ya. Ne yapıyorsun? Değmiyor ki. Değdirdim. Uuu, ninja bıçağıyla düşürdüm. Ninja bıçağıyla düşürdüm. Çok iyi. Çok çok iyi. İkinci partta yaptıklarımızdan sonra daha iyisini yapmak için geldik, yine buradayız. Komşumuzu bitiriyoruz ve ondan sonra merkeze doğru gidiyoruz. Ve birazcık toparlandıktan sonra gene malzemelerimizi alıyoruz. Let's go dedik, başladık ve şimdi buradan komşuya doğru bir gidelim bakalım. Komşum sakın. Hemen kaplıyorsun değil mi yünle? Kapla kapla hemen hemen yünle kapla. Hemen yünle kaplayıverin hemen hemen. Hiç vakit kaybetmeyin yünle kaplama açısından. O ne düştü la komşu. on beş bin neymiş o? on bin bed, on beş bin final kill. E, iyi güzel. E, iyi güzel. Ne yaptın? Ne yaptın kardeş? E, ne yaptın? E, ne, ne yaptın? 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 Brocum sakin. Sakin ol. Aa, benim için bedi mi açtın? Sağ ol.
Sağ ol. Benim için bedi açan bir rakibim var ya. Ne kadar ormantik bir rakiptir. Sen ne güzel bir rakipsindir ya öyle. Bir koruma birimizi yapalım. O neydi? Yeşildi değil mi o? Evet, o yeşil arkadaşımız birazcık bizi üzebilir. O yüzden biz hemen böyle merkeze doğru gitmeliyiz arkadaşlar. Adam on bin bed kırmış, on beş bin final kill falan filan bir şeyleri var. Dikkatli olmamız lazım yani. Öyle şeye gelmez, şakaya gelmez. on bir oldu. on ikinci de alıp hemen gidiyoruz. Bunu da al, bunu da al. Çok iyi. on ikiyi de alıyorum. Hemen gidiyorum. Dönüşte artık bir bakarız şeylere. Böyle ninja bıçaklarına falan bakarız. Buradan alayım ben birazcık. Şöyle de alayım birazcık, tamamdır. Bu kadar yeterli şimdi. Bol bol biriktireceğiz. Daha deminki atışımız çok iyiydi. Şimdi şöyle bir şey geldi benim de aklıma. kırk tane demir verip bir tane şey alacağına, ne onun ismi, ateş topu alacağına yirmi dört tane demir veririm, dört tane ninja bıçağı alırım. dört atım hakkım olur. Tam daha fazla uçurmuyor eyvallah. Düşürüyor ama yani. Daha fazla uçurmuyor ama düşürüyor. Bu daha mantıklı bence yani. Daha iyi gibi sanki. Kayıtta mıyım ben? Kayıttayım. Konuşuyorum konuşuyorum ama inşallah kayıt ediyoruzdur yani. <laughs> Kayda baktım yani ekrandan. Daha bir avantajlı gibi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Benim şu zamana kadar e, beğendiğim itemler arasında, güncellemeler arasında top beşe girer yani bu güncellemedeki item. Çünkü gerekiyordu böyle sessiz sedasız gelen bir itemin e, rakibi yok etmesi gerekiyordu. Çünkü ateş topu gezegen gibi yani. Ben geliyorum, uzaktan böyle bakıyorsun, ben geliyorum diye bağırıyor item. Sıkıntı yani. O yüzden e, böyle bir gizli gizli rakibin yanına giden bir item lazımdı arkadaşlar. Hazır o onunla uğraşıyorken ben de buradan diğerine gideyim mi? Vallahi gideyim. Hoppa. Yok, yapamadık. <laughs> Adam buraya döndü. Yeşili bitirmemiz lazım. Yeşil iyi oynuyor. İşin hiçbirimize şakası yok. Buradan giderken bir vuralım bakalım şöyle bir. Değ artık da bir tanesi değsin. Değmedi. Bir tanesi değsin, değmedi de ben ben beceremedim ya. Benim hatam arkadaşlar. Ee, sen bana doğru geleceksin he. Tamam. Oradan şeyleri falan aldı o. Diamond, diamondları falan aldı o. Diamondları aldığı için birazcık tehlikeli. Diamondları aldığı için bir tehlikeli ya. Ne yapıyorsun lan? Hop, görüşürüz. Geldi mi? Yok, gelmedi. Tamamdır, gelmedi gelmedi. <laughs> Ben bir an gelecek sanmıştım da. Gelmedi. Sen Nick'sin diyor, YouTuber'sın diyor. dört yüz elli yıldız. Tamam kanka, ben Nick'im. Sen de kralsın. Bedwars'un kralısın. Tamam, en iyi sensin, hadi gel. Bir bıçak değdirecektim, değdiremedim ya. Burada bir yerde ya bu arada. Tepeye mepeye çıkacak. Ya da çıkmıştır, bilmiyorum, burada bir yerde. Olduğuna eminim. Burada bir yerde olduğuna eminim. Bak burada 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 gördünüz mü? Burada gördü gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? dört yüz elli yıldız. Görüşürüz. G G dört yüz elli yıldız. Evet evet hadi. Hadi dört yüz elli yıldız hadi. İşine bak kardeşim, işine bak. <laughs> Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Üçüncü partta birazcık kullanamadık ama olsun. Hoşçakalın ve bay bay. Eyvallah. Like atıp abone olmayı da unutmayın.